PaTV'ye hoş geldiniz. Ben İrem Akkuş. Gündemdeki gelişmeleri aktaracağız. Kerem Aktürkoğlu transferinde işlem tamam. Milli futbolcu Fenerbahçe için İstanbul'a geliyor. Bonservisi belli oldu. Fenerbahçe bir süredir transferi için görüşmelerde bulunduğu Kerem Aktürkoğlu'nda mutlu sona ulaştı. Sarı lacivertliler Benfica ile anlaşmaya vardı. Milli futbolcunun hafta sonunda sağlık kontrolü ve resmi imza için İstanbul'a gelmesi bekleniyor. Fenerbahçe ve Benfica, Kerem Aktürkoğlu transferi için prensip anlaşmasına vardı. Milli futbolcunun Cumartesi günü oynanacak olan Estrela da Amadora maçının ardından sağlık kontrolü ve resmi imza için İstanbul'a geleceği belirtildi. Bonservisi belli oldu. Sarı lacivertliler bu transfer için Benfica'ya 22,5 milyon euro bonservis bedeli artı 2,5 milyon euro bonuslar ödemesi bekleniyor. Öte yandan Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe'de Benfica'da kazandığı ücretin yaklaşık 4 katını kazanacağı iddia edildi.